Hey dostum, robotları izlemeyi sevdiğini biliyorum. Ama şimdi benimle uzaya geliyorsun. Beni takip et. Görev bizi bekliyor.
Roger roll, Discovery.
Bugün sizlerle uzayda canavarları yapacağız. Oyunumuzun ismi Crashland. Gezegenimizi uzaylılar istila etmiş. O uzaylılardan bu gezegenimizi kurtaracağız. Kimle kim çiftleşmiş de böyle bir şey oluşmuş ya. Şunun tipine bak. Neyse hadi başlayalım beyler. Uzay gemimiz nereden gelecek? Hoppa. Evet. Crashland'a hazır mıyız? Macera başlıyor. Evet, uzay gemim. Aman tanrım, biri bu gemiyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Broadcasting distress signal. Salvation in three minutes.
Düşmüşüm. Şimdi hemen radarımı çalıştırıyorum. Bakın.
Stand by.
Düşman arkamda. Geliyor, gördünüz mü? Şu. Geber köpek. Onun işi bitti. Bir tane daha geliyor. Nerede? Bu tarafta. Onun da işi bitti. Sol tarafta. Şu bitkiler neymiş be? Aa, bomba. Onu patlatınca o da patlıyor. Ötekiler neredeymiş? Nerede nerede? Solda. Ya o kadar korkunç sesler çıkıyor ki oyuna konsantrasyon olamıyorum. Bu kene bak. Bir atıyor. Aman tanrım, beni emcikliyor resmen. Bunun şu anda bir işlevi yok. Ateş ediyorum ama bu şu an bir işlev yapmıyor. Yalnız var ya, onlar beni emdikçe benim ekran kızarıyor. Yani canım gidiyor. Şurada bak, geliyor. Birisi de beni emcikliyor burada. Evet tamam. Şu anda onlara biraz avanta verdim. Şimdi bir de avanta vermeyeceğim. Hadi bakalım. Gelin buraya pislikler. Bu ne lan? O nasıl bir şey öyle? O niye ölmüyor? Aman tanrım, bana elektrik veriyor. Beni şarj ediyor mu? Ah! Aa, şuna sıkacağım. Aman Allah'ım. Evet. Neredeler? Şunu almam lazım. Hoppa. Bir nebze olsun rahatladım. Evet, şu an atışım güçlendi, gördünüz mü? Şu an atışım güçlendi. Aha.
Plasma grenade.
Şimdi plazma aldım. Bakın artık bunun da bir mermisi var. Bu da patlıyor. Gördünüz mü? Evet, biraz daha güçlü attım. Şunu da hemen almam lazım. Tamam, güzel. Oyunun mantığı bu şekilde dostlar. Nerede o?
Salvation in sixty seconds.
Evet. Bak şimdi. Bum. <laughs> Evet. Geliyor. Şu an emiliyor muyum? Emiliyorum bunun tarafından. Evet, gerçekten uzaylılarla mücadele etmek çok zor. Şöyle yapacağım. Buradan radarı tespit edeceğim. Aha, arkamda. Üf, tam saldıracaktı. Solumda. Lan. Nerede? Hı.
Var ya, mücadele etmek gerçekten çok zor bunlarla. Aha, elektrikli geliyor. Hop. Şunun tipine bak, insan azmanı ya. Plazmada olsun, onun işini bitireceğim.
Salvation imminent.
Uf. Felaket patlattım dostlar. Nerede? Bak bak bir de bağırıyor. Çok korkunçlar ya. Aha. Evet, üç dakika dayandım. Görüşürüz pislik. üç dakika dayandım. Uzay gemim geldi ve beni götürüyor şu an. Evet. Gerçekten bu silahlar harika. İlerleyen bölümlerde bunlara ekstra özellikler de geliyor. Şu an ilk etabı geçtik. sekiz bin üç yüz doksan üç X P toplamışız ikinci level için. Şimdi ikinci etaba geçelim. Üf, buranın canavarları daha kötü ve burada beş dakika direnmek zorundayım. Şuradaki özelliğimi açtı mı? Ben size gösterirken açmadım. Şunu açalım. Bakın bu ne işe yarıyormuş bakalım. Bu ekstra bana yüzde otuz X P veriyormuş. Güzel, buna ihtiyacımız olacak. Hadi başlayalım dostlar. Burası da bakın böyle bir etap.
Broadcasting distress signal.
Neyse, Allah'tan radarımız var dostlar.
Salvation in five minutes.
Radar bizi koruyacaktır. Hadi bakalım, bismillah.
Precision stand by.
Bunlara gıcık oluyorum gerçekten. En pis canavarlar bunlar ve de bunu, bir de bunların böyle dev büyükleri var, böyle ayaklı, görmeniz gerekiyor. Herhalde anaları o yani. Radarın göstermesi o kadar güzel oluyor ki. Nereden geliyor? Şu ufaklar var ya, ufaklar. Ufaklar çok zor oluyor. Evet işte baş belası geldi. Normalde var ya. Aha, şunu alalım hemen. Evet, plazmam oldu. Güçlü vuruşla daha hızlı ölüyorlar, görüyor musunuz? Silah kızarıyor ama hemencik bitiyor işte. O az önce size göstermiştim ya, onları alarak yüzde otuz daha yavaş bitmesini sağlıyoruz. Ne oldu lan? O ses neydi? Evet, beklediğim geldi. Hadi gidelim. Şimdi artık bir plazmam da oldu. Bunu da senin için saklıyordum. Hemen onu plazmamla alayım bakın. Hoppa.
Plasma grenade.
Artık plazmam oldu. Bakın şimdi patlayacak o. Bum. <laughs> Söylemiştim. Yükseğe gidelim abi. Yükseklerde hayır vardır. Evet tamam. Şunları avlayalım. Onlar oradan geliyorsa, hani saraylarda bir sistem var ya, karşı duvarda ne varsa aynısı karşıda da vardır. Burası da böyle bir şey oldu. Bu canavarlar da aynı öyle. Karşıda varsa kesin üç yerden geliyorlardır. Bir dakika, biz iki yer öldürdük. Hayret, ilk defa iki tane geldiler. <laughs> Bu da güzel bir başarı. Devam. Nasıl biliyorum ama radarımla. <laughs> Nerede? Nerede? Oy, ağababaları geldi. Gördünüz mü? Onu patlatınca normalde bu kadar kolay ölmüyor. Kesinlikle bu kadar kolay ölmüyor.
Şş, az önceki patlattığım bitki sayesinde öldü. Bak. Gördünüz mü? Ne dedim? Bir taraftan geliyorlarsa kesin diğer taraftan da geliyorlardır. Şurada. Bum. <laughs> Plazmaya bayılıyorum. Aman Allah. Onun da işi bitti. Evet. Onun da işi bitti. Bence hızlıyım. Hop. Buradalar. Bir dakika. Bir şey düştü. Evet bu. Bu da arkadaşlar plazma yerine demir gönderiyor. Göstereceğim şimdi. Bunu da harcamak istemiyorum. Biraz uzun süreli geliyor çünkü. Bu büyük canavar gelsin, onu da göstereyim. Evet bak, iyi adam lafın üstüne geldi. Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı ama. Emcikliyor. O yüzden plazmayı seçeceğim.
Plasma grenade.
Plazma daha güzel. Evet, örümceğin işi bitti. Şunu alayım ya. Şunun tipine bakar mısınız ya? Şunun tipine bakın ya. Aha. İşi bitti. Bakın şu an örümcek ağ olduğu için ışınlanamadım.
Level up.
Aha, iki tane çıktı. Hoppa. Süper. Hadi çıkalım yukarıya.
Salvation in sixty seconds.
Savunma yapalım. Şunun tiplerini, şunlara gıcık oluyorum. Şunlar var ya. Ufak ama çok tehlikeliler. Ben de her aslında hepsine gıcığım da. Neyse. Biraz yer değiştirelim. Hep aynı yerde durmayalım değil mi? Dostlar. Heh. Evet. İşte beklenen de geldi. Gelemiyor, korkuyorum da. Arkamı döndüğümde lütfen bir şey olmasın. Şunu hemen alayım. Hadi buradan kaçalım. Korktum. Üf, V R'da oynamak o kadar kötü oluyor ki bu oyunu V R'da deneyimlemek.
Salvation imminent.
Gerçekten sanki o ortamdaymışsınız gibi. Evet. Kene suratlı pislik seni. Onun da işini... Aa! İşte bu çok korkunçtu dostum. Ah, bahsettiğim buydu işte. Uf. Şuna bak, gel gel gel. Evet. Uzay gemim geldi çok şükür. Nerede kaldın be abi? Şşş, ben gidiyorum çocuklar. <laughs> Zaten yok kalmamışlar. Bu macerayı benimle beraber paylaştığınız için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki maceramızda ya da bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlara da abi devamı gelsin diye yazın. Yeni videoda görüşürüz. Schweizer. Schweizer.